Değerli kardeşlerim, din görevlisiyle bir ayet, bir hadis, bir fetva ve bir dua programında bugün gusül konusunu ele alacağız. Ayeti kerime Maide suresi altıncı ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum cunuben fettahheru ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Eğer cünüp iseniz temizlenin. Hadisi şerif Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cünüplükten dolayı gusledeceğinde önce ellerini yıkayarak başlardı. Sonra namaz için abdest alır, sonra parmaklarını suya daldırır ve onlarla saçlarının diplerini ovardı. Sonra iki eliyle başı üzerine üç defa su dökerdi. En sonunda da suyu bütün bedeni üzerinden akıtırdı. Soru: sünnete uygun gusül abdesti nasıl alınır? Değerli kardeşlerim, gusül, cünüplük, hayız ve nifas gibi hükmü kirlilik hallerinden kurtulmak için yapılması gereken dini temizlik demektir. Kur'an-ı Kerim'de eğer cünüp iseniz temizlenin ayeti kerimesiyle gusül alınması emredilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde de ihtilam olma veya cinsel ilişki sonucu cünüplük halinde veya hayız ve nifas sonrasında gusletmek emredilmiştir. Gusül abdesti ağza su alıp boğaza kadar çalkalamak, buruna su çekmek ve bütün vücudu hiç kuru yer bırakmayacak şekilde yıkamak suretiyle yapılır. Burada sayılan işlemler Hanefi mezhebine göre guslün farzlarındandır. Birinin eksik bırakılması halinde gusül geçersiz olur. Guslün bu farzlarından başka bir de sünnetleri vardır. Sünnetleri yerine getirilerek gusül abdesti şöyle alınır. Gusletmek isteyen kimse niyet ederek besmele çeker. Ellerini yıkar. Vücudunda necaset yani maddi kirlilik var ise bunu temizler, avret yerlerini yıkar. Sonra sağ eliyle üç defa ağzına su vererek iyice çalkalar. Sonra üç defa burnuna su vererek geri çevirir ve namaz abdesti gibi abdestini tamamlar. Sonra da vücudunun her tarafını iyice yıkar. Guslettiği yerde su birikiyorsa son olarak ayaklarını yıkayarak guslü tamamlar. Ve dua: Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzel ibadet etmek hususunda bizlere yardım eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.